Merhaba arkadaşlar, harika bir oyundayız Roblox'ta arkadaşlar. Bu oyunda neler yapacağız? Kanka sen biliyor musun bu oyunu?
Kanka bu oyunu bilmiyorum. Nasıl bir şey yapacağız abi?
Burada kanka iki tane kapı var. Doğru kapıyı seçeceğiz ve hedefe varmaya çalışacağız.
Evet abi.
Yanlış kapıyı bulursak tokadı atıyorlar kanka, en baştan başlıyoruz.
E güzel. Boom.
Ne?
Tamam yapalım kanka.
En baştan mı?
Çok güzel ama bu oyun, çok güzel. Tıklama oyununa
Bak şimdi
Pratik, pratik ben de geleyim mi?
benzemiyor.
Ben de geleyim, ben de götüreyim.
Hadi hangisini seçti? Aa buldu.
kanka gel gel bu.
Evet bu.
Beni de götürün, beni götürmüyorlar ya.
O sağdaki
Ben
Aha öldü, tamam.
değil.
<laughs> Ben buradan gidiyorum.
Hıyarsın pratik ya.
Bak kanka, sana da mı gösterelim ama burada rakibiz, olmaz.
gel.
<laughs>
Allah Allah birden düşmanlığı tuttu adamın ya.
Tabii yarış kazanıyoruz bak kanka.
Ah.
Gel gel kanka kanka gel gösteriyor kız.
Aha buldum. Budur galiba. Ana öldüm.
<laughs> Kız tek attı pratiğe.
Ya.
Ayda ben de öldüm ya.
<laughs> Kübik devam ediyor. Geleyim mi yardıma size?
Şöyle geçelim arkadaşlar şu kapılardan. Hop, buraları geçmiştik zaten.
Gel gel pratik.
Şimdi doğru kapıyı bulacağım.
Pratik gel gel.
Evet bu. Budur.
<chuckles>
<laughs> Bana tuzak mı hazırlıyorsunuz arkadaşlar?
Hayır bu.
Olmaz ama.
Kübik geçtiğin zaman zaten üzerinde tik çıkıyor. Silinmiyor ki canım görüyoruz biz.
He. Oh, bu arkadaş gösteriyor.
<chuckles> Hadi hadi.
Acaba hangisi?
Hayır.
Sağdaki ya ben deniyorum.
Ah doğru, tamam.
Bak ben denedim sıra başkasında abi. Bir dakika pratik.
Ben de. Ana öldüm.
Ya pratik. Aa, ben doğruya gittiğim halde nasıl öldüm?
Ben bekliyorum pratik sizi.
Tamam. Bekle veya git.
Hadi gel bakalım. Yo,
Kazanabilirsin kanka, yarış yapıyoruz.
kanka ben kazanmak istesem kazanırım zaten yani şimdi.
Öyle mi diyorsun?
Devam et diyorsan edeyim bitireyim yani.
Yok yok, seni biliyorum ben. Bu oyunlarda birincisin.
Yok be öldüm. <chuckles>
<laughs>
Evet, hadi gelin bakalım. Kapı tahmini yapın, ben de beleş geçeyim.
Sağdaki.
Ben öldüm pratik ya.
Aa, Kübra gitti.
<laughs>
Evet, demek ki buymuş. Şu olabilir. Ana, öldüm ya. Gerçekten tahmin etmek zor arkadaşlar.
Evet ya, sürekli ölüp başa dönmek gıcık.
Yarışın amacı bu. Bir de süremiz var arkadaşlar.
E tabi.
4 dakika ne? 4 dakika 25 saniyelik bir süremiz var.
<gasps> Sonra kapılar tekrar mı kapanacak?
Bitiremezsek yeni baştan.
Of.
Hoppa.
Çabuk çabuk çabuk.
Geçiyorum, geçiyorum. Oh, buradan geçeceğim.
Arkadaşlar pratik sol sağ yapacak. Ay sol sol yapacaksın.
Aa, gene gittim.
Sol sol. Tüh.
Çok kandırıyor, çok çok.
Yok.
Ben mi? Ben kandırmadım. Sol sol yapacağım. Ben de öldüm.
Ay sol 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 ha. 3 defa sol haberiniz olsun.
Aynen.
Niye söylemiyorsun?
Dedim ya sol sol diye. Ben de öldüm dedim ya aynı yerde.
3 tane sol var orada peş peşe.
Ben iki tanesini buldum. <laughs>
Hoppa.
Her neyse ondan sonraki büyük ihtimalle sağdır.
Ama en çok kapıyı bilen kazanıyor, biliyor musunuz?
Kanka tamam sonra doğru pisleşiriz. Daha 3 dakika var. Ne yapalım şimdi?
Peki pratik sol.
Evet, o da var.
Pratik sol.
Sol mu? İyi, sağ ol.
Evet.
Hadi.
Ama burayı bilmiyorum. Burayı bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Sağ diyor.
Ben sağ.
Sağ sağ.
Oo öldüm.
Aa, ikimiz de gittik.
<laughs> Pratik bekleyeydim bari sen doğruya gitseydin.
Keşke yapmasaydım.
<laughs>
Aha ben geçiyorum.
Çabuk yetişelim.
Oha!
Kübra bizi geçiyor.
Uuu hepsini geçtim.
Koş koş.
Koş. Koş koş.
Ah be öldük be.
Aa! Hangisini öldün?
Söyleyebilirim istiyorsanız. Ama beni orada bekleyin.
Ay.
Boşuna ölmeyin.
Ya ben doğru kapıdan geçip nasıl öldüm? Ne saçma bir şey. <laughs>
Acaba emin misin? Şaşırıp acele edip.
Ben de Kübra hep duvara vuruyor zaten kendini.
Yanlışlıkla çarp.
Niye öyle bir şey yapıyorsa.
Ben o duvarlara çarpa çarpa nasıl uçtum?
Tamam. Hop buradan geçiyorum. Acaba bu odur ya. Oh tamam. Budur.
Pratik yine sağ sağ sağ.
Aa. Na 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 na. Yaklaşık 2 dakika 40 saniyemiz var arkadaşlar. Başardık başardık. Başaramadık. Dona kaldık.
Arkadaşlar en son sol sol 3 tane sol yaptık ya. Sonra sağ sol.
Öyle mi diyorsunuz?
Hayır sağ sağ.
Hayır sağ. Hakan kafamı karıştırdın ya.
Sağ sağ ya.
<laughs> Kafası bulandı.
İki defa sağ var.
Evet, iyi gidiyoruz. Evet, burada bir kardeşimiz bekliyor. Hemen bu diyorum. Ya nasıl ölüyorum ya? Kafam karıştı benim.
Çok zor ya gerçekten arkadaşlar. Hiç göründüğü gibi değil.
Giderek bayağı zor gerçekten. Aynı yere başa dönmek.
Tüh be.
Sen bulabildin mi kanka?
Ben bayağı ilerledim kanka.
Vay.
İki tane sağ sonra Hakan
Sol, sağ olması lazım.
Tek tek kalınca çok zorlaşıyor bu iş.
Sol. Sağ. Tamam.
Anlaşıldı.
Tekrar sağ Kübra.
Arkadaşlar.
Hop.
Vay Hakan süpersin. Nasıl bu biliyorsun?
Hop.
Oradan sonrasını bilmiyorum. O kadar geldim çünkü.
Buradan böyle yapıyorum. Tamamdır. Bu da böyledir. İyi gidiyor.
Gel gel pratik öbür taraf hayır.
Aynen.
Ay yetişemedim pratik ya. Tüh.
Zamanlama kötüydü Kübra.
<laughs> Ne yapayım hemen kapıya
<laughs>
Çıksaydın o kapıdan görecektim seni.
kapattım.
Kübra burası ne? Sağ mı? Hah. Ben söyledim değil mi sana burayı?
Evet. Ben buradan diyeceğim. Ha öldüm. <laughs>
Haydi adamım. Hızlı koşma yok mu bunda ya? Var bir şey diyor. Hız bobini falan diyor. Bundan bir şey anladınız mı arkadaşlar?
Abi şey bunda da galiba pet mantığı var ama biraz şey kasmamız lazım.
Herhalde.
Belki de bu daha devam ediyor. Böyle bitmiyor.
Ya biz bu turda çok bir şey yapamayacağız arkadaşlar. Bence bir dahaki tur düşman olmak yerine birbirimize yardımcı olarak yapalım. Ne dersiniz?
Bence de.
Bence de süper olur.
Herkes de bir sıra herkeste olsun yani. O onda olsun, o onda olsun.
Evet. Evet. Arkadaşlar bana gösteriyorlar. Sağ olsunlar. He.
Arkadaşlar son 30 saniye. Hiç şansımız yok bence.
Hadi bakalım. Seçin bir kapıyı. Ben cesaret edemiyorum. İki tane kardeş var burada.
Sol de.
Ha, tamam. Haydi. Şimdi burada bir kapı seçelim. Hop, Han Kanal yolu gösterdi. Aa, gitti.
Allah sol sol.
Tamamdır. Buradan da sağ diyorum. Tamam. Ama burayı bilmiyorum. Aa! Süre bitti değil mi?
Bitti kanka.
Tüh ya, bitiremedik arkadaşlar.
Ya.
Arkadaşlar hadi başlayalım hep birlikte.
Tamam.
Yaparız.
Tamam.
Hep birbirimize yardım edelim.
Sağdaki.
Sağ.
Sol sol.
Aa, solmuş, solmuş.
Sağ sol.
Gelin.
Tamam. Han Kanal ölene kadar gitti.
Han Kanal'ı bekliyoruz. Han Kanal'cığım gel sen de.
Şimdi Kübik ölene kadar.
Geliyorum abi ben. Siz devam edin.
Aha, bu kız da gitti hemen.
Sol abi.
Evet. Aa, Kübra.
Pratik sana ölme hiç kanka.
Bu da son.
Biz gelip gelip dururuz tamam mı?
Tamam.
Helal Kübra.
Gelin.
Hop Kübra.
Ho.
Kübra helal. Aa geçilmiyor.
Ezberledin galiba.
Yok. <laughs> Aa, öldüm.
Kanka gel.
Sağdan geçeceksiniz en sonkini arkadaşlar.
Tamam.
Aa.
Aa, gitti.
Sol kanka.
Ben size yardımcı olayım arkadaşlar.
Sağ dedim ya. Tüh. Dur pratik geliyorum.
Haydi bakalım haydi bakalım.
Evet bu. Sağ. Burasını bilmiyorum arkadaşlar. Dur bakalım.
Evet. Aha kız geçti vallahi, süpersin bacon kız.
Ha, tamam. Tamam.
Aha.
Zaman kaybetmeyelim. Kız deniyor mu? Ben deniyorum.
Deniyor galiba.
Gel.
Aa ben öldüm ya.
Aa, Han Kanal'ın denediği yer doğru arkadaşlar.
Şapşik gibi.
Kanka sağdan devam edeceksin pratik sağ.
Sağ.
Gel gel kübik kübik. Kübik gel.
Geliyorum. Dur bakayım burada ne varmış? Kırmızı yol falan alabiliyormuşuz.
Bizim winimiz yok ki hiç galiba. Yok ki.
Ha evet, bizim hiç winimiz yok ki tüh.
Evet.
Win olmayınca öyle oluyor.
Buradan sol. Oh.
Evet çok güzel.
Tekrar sol. Burayı bilmiyorum. Sağdan mı gitsem acaba?
Kanka nereden gitti? Bize de göstersene. Burada kaldık biz.
Gel göstereyim. Bekle. Gel kanka, gel gel gel.
Kübik gel.
Geldim.
Gelin gelin.
Buradan sol.
Devam. Devam devam devam. Ama burayı bilmiyorum.
Tamam. Ben bunu deneyeceğim. Aha doğru.
Aa doğru.
Aa, doğru.
Gel gel kanka sağ. Gel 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 gel.
Süper.
Çok süpersin.
Ah be solmuş.
Aa tüh.
Ayda.
Tüh.
Tamam. Kübra, onu Han Kanal'ı bekleyelim.
Tamam.
Ona yol gösterelim.
Hakan yetiş bize.
Şu an koşa koşa geliyorum. Siz devam etmeye çalışın istiyorsanız arkadaşlar.
Yolları biliyoruz zaten.
Tamam. Tamam.
Bir Ankaralı bekleyeyim bakayım ben. Heh, gel kanka.
Geldim abi. Pratik sen göster yolu kanka. Kübra denesin istiyorsa diyeceğim. Gerçi öyle de olmaz ki. O bize yolu gösterir. Tamam geldim. Hadi bakalım. Ana. Heh.
İşte buradayız.
Kübik sen mi ben mi?
Aa,
Tamam.
Aha bacon kız gitti.
yanlışmış. <laughs> Bedavaya konduk.
Tamam.
Hadi bakalım atla bakayım.
Atla bakayım. Paraşüt.
Var mı isteyen, ben yapıyorum bak. Yapıyorum.
Yok ben yapıyorum tamam. Aa doğru
Aa tamam.
Yaptım.
yaptı. Sıra benden. Ya Hakan.
Sağ sağ sağ. Devam.
Ana sağ.
Aa öbürü de sağ pratik.
Evet.
Ben şimdi geliyorum tekrar.
Ama <laughs> nasıl geleceksiniz? Yardımcı olayım mı?
Biz geliyoruz, sen devam edebiliyorsan et kanka.
Yo yo sen devam et geliyorsun.
2 defa sağ yapacağız. Öğrendik biz.
Tamam. Hadi. Neymiş bu? Vimelyu. Hadi cesaretini göster bakalım. <laughs> Gösteremiyor.
<laughs>
Kanka bekle, gelmek üzereyiz. Evet.
Kanka bu çok uzak ya.
Geldik. Geldik. Haydi devam ki. Ah sağymış kanka bu da.
Ana sağ.
3 defa sağ kübik.
Beleşçi Vimelyu.
Tamam.
Hadi. Acaba geçsem mi? Geçmesem.
Bence sol. Sol sol pratik gel.
Aa bravo.
<laughs> Ya bu kız hiç geçmiyor ya. Seni keşke getirmeseydim.
Evet o da beleşçi bizim gibi.
Gıcık.
<laughs>
Ben sol yapıyorum. Aa öldük. Tüh.
Ana sağymış.
Sağ.
Hadi hadi. Hop tamam. Sağ yine arkadaşlar. Sağ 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 sağ. 3 tane sağ yaptık.
Tamam.
Demek ki yine sağ arkadaşlar.
Hop.
Dördüncü sağ.
Oo valla.
Bu ne ya? Herhalde sol artık buradan sonra. Denesem mi? Deneyemeye cesaretim yok.
<laughs> Squid Game cam oyunu gibi olmuş
Ya 4 tane.
Kanka burada.
bu.
Evet gel gel.
Aha. Kanka ben devam ettirmeye çalışıyorum. Hadi bakalım. Sağ kanka.
Ana yine sağymış kanka, bu ne ya? 5. sağ.
Yuh.
Oy.
Yoruldunuz değil mi?
Yok yorulmadık ya. İstiyorum ki böyle
Herhalde soldur artık bundan sonra. Evet solmuş arkadaşlar. 5 tane sağdan sonra bir tane sol.
sağ sol abi. Kanka sen bir geri gelip göstersene, biz gelemiyoruz bazen.
Tamam gösteriyorum.
Tamam.
Evet, Kübra'yı gördüm. Han kanal nerede?
Kanka daha yarı yoldayım ben.
Tamam ben de geliyorum seni karşılamaya.
Vay vay vay, bir sürü kapıdan geçmişiz be.
Çok kapıdan geçtik kanka.
Bir şey söyleyeceğim. 50 kapıdan kaçıncıdayız şu anda, bilen var mı?
Onu nasıl görüyoruz? Bilmiyorum ki.
Bilmiyorum ki ben de.
Göremiyoruz. Ya üstümüzde yazıyor ya kapılar diye.
Kanka gel geçtim, nereye gidiyorsun?
Ben 46'dayız.
Ha, geçtin mi kanka?
46 tane kapı geçmişiz.
Gerçekten mi?
Evet.
Nerede yazıyor kız? Bir bakayım. Ha aynen 40.
Çabuk olun şu arkanızdaki bir melyu gelmesin beleşçi kız.
46 kapıdan geçmişiz.
Bu ne? Kübik.
Hala bir yere varamadık.
Sağ.
Heh, bu sol muydu?
Bu da sol. Sol.
Tamam. Pratik çabuk gel, açıyorum. Öleceksem de gör.
Sol sol sol. Gel.
Aç bakalım.
Sol mu bu?
Ha benim bunu bilmiyorum.
Hep sağydı.
Sol. Ben sol diyorum. Sol sol.
Oha helal.
Aa tamam.
Bende kübik bende. Asa.
Aa sağ. Süper. Acaba sol mu? <laughs>
Oğlum çok az kapı kaldı, zorlayalım. Allah'ım gel gel sağ.
Uhu!
Aa tamam.
Sol ol lan. Sol sol gel çabuk gel.
Vay süpersin.
Ya şu kız denese bir.
Atmıyor kendini, hiç feda etmiyor beleşçi.
Gıcık ya işte. Ay.
Ya ölme Kübra ya.
<laughs> Sağ kapıdan geleceksin Kübra.
Sağ kanka sağ gel. Pratik.
Sağ sağ, ikinci sağ oldu Kübra.
Tamam.
Deniyorum lan. O kanka gel bir tane daha da.
Aa üçüncü sağ. Acaba?
Kanka. Kanka ölmek istemiyorum. Kanka yine sağ.
Aa dördüncü sağ. Ne oluyor ya?
Aa, bu soldur artık ya. Bu soldur kanka artık. Az sol gel.
Evet sol. Dört tane sağdan sonra bir sol. Ama
Kanka 5 kapı kaldı.
Tamam.
Şu an kübüğü gidip almamız lazım abi. Sen bir gidip kübüğü al istiyorsan.
ben gideyim alayım geleyim Kübra'yı.
Geliyorum geliyorum, merak etmeyin. Siz biraz daha ilerlemeye çalışın.
Gel. Gel gel.
Tamam. Ay çok heyecanlı oyun ya.
Evet.
Kübik şimdi gelemezsen bir anlamı yok. Burada hep birlikte ilerlemek önemli çünkü.
Evet.
Tamam geliyorum.
Bu arada 3 dakikamız kaldı.
Umarım varırız. Varamazsak.
Ayvayı yeriz.
Varız varız. 2 kişi zaten 5 tane kapı kalmış kanka.
Gel. Evet.
Çabuk çabuk çabuk. Hurry up. Şu kız da deniyor. Kız da işimize yarıyor en azından.
Evet öndeki umarım geberir.
Evet.
Bak bizi bekliyor pislik.
Hayda öldü arkadaki kız ya. Duvara çarpıp öldü.
Niye? Yanlış acele etti.
Kübik gelebiliyor mu?
Geliyorum.
Beleşçi bekliyor burada. <laughs> Aa solcuymuş.
Adımı da beleşçi.
Soldan.
Helal lan. Denemiş demek ki kanka.
Ha, yapmış yani, cesaret yapmış.
Bakmış gelmeyeceğiz diye.
Tebrik ederiz.
Evet. Kübra ben deniyorum. Sen çok uzak yoldan geldin. Haydi geçmiş olsun. Öldüm lan.
Ay.
Ana.
Tüh.
Solmuş kanka.
Öldüm.
Hadi deneyin arkadaşlar.
Pratik denemeyelim. Gel biz Hakan alalım, bu kız denesin. Hadi.
Evet.
Gıcık. Aa, bak o da geliyor.
Han Kanal.
<laughs> Ay ben de öldüm.
Abi ben deneseydim bari Kübra öleceksin.
Neyse geliyorum. Yanlışlıkla çarptım öldüm.
Ne diyorsun?
Vallahi ya.
Soldu değil mi en sonuncusu?
Ben karşılıyorum seni.
Evet.
Kanka geri gelmeseydin pratik.
Geliyorum.
Belki dakikamız artık yetmeyecek kısımda. Bundan sonra ölen olursa sen geri gelme, en azından kendin belki şansını da bulursan. 3 tane kapı kalmış yani.
Gerçekten mi?
Bak kazandı biri.
Aa kız kazandı. Gıcık kız kazandı.
Aa.
Keşke pratik orada kalıp onunla gitseydi. Bak o da kazanacakmış.
Neyse yine kazanacak, daha var.
Ha tabii.
Hadi bakalım. 1,5 dakikamız var.
Pratik sen kızın yanında kal. Bak o deniyor. Devam edersin en azından bir turda.
Tamam.
Bak bir tane daha ödül almak için bak nasıl basıyor görüyor musun Kübra?
Aha geldim.
Evet.
Şimdi hangi kapıdan geçeyim? Burada ne yapmış? Sol. Sağ mı yapsam acaba? Sağ.
Bekle kanka geliyoruz. Bekle kanka geliyoruz zaten dibindeyiz artık.
Sağ yapacağım ya. Hakikaten çok az kapı kalmış. Bitmiş.
Evet. Bu da soldu galiba değil mi?
Umarım.
Kanka bu sol muydu pratik bir arkadakini?
Gel gel bu. Şimdi sağ diyorum.
Hadi bakalım. Zaman kaybedemeyiz. Gel sağdaki kanka.
Aa sağ. Acaba?
Yine sağ diyorum. Abi sol sol pratik sol.
Aa sol.
Ben büyük ihtimalle gelemeyeceğim. Siz devam edin. Kübra sana yolu gösterir şimdi.
Sol. Aa, sağ mı desem acaba ya?
Bekle bekle Kübra geldi.
Pratik, pratik arkandayım. İki arkanda. Hangi kapı?
Ha, geliyorum Kübra, bekle.
İki arka.
Gel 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 gel.
Hah bura tamam. Burası bir de çapraz.
Evet. Ama şuradaki kapıyı cesaret edemiyorum.
Tamam. Ben sağdan gideyim.
Son kapı. <laughs> Aa sağymış.
Kübik bas hiç pes etme belki olur.
Tamam. 22
Evet
Pratik
saniye.
arkadaşlar.
bitirme. Kanka yolu tarif edersin.
Vardık.
Bekle bir saniye.
Dur gel gel, ben kazandım, size tarif edeyim, siz de kazanın.
Bitir bitir. Kanka süre kalmadı ki. Nereye yetişeceğiz? Hızlı hızlı değiliz zaten.
11 saniye. Yetişemez misiniz?
Yetişemeyiz.
Yok kanka sen git ödülü al.
Hayır.
Pratik ödülü al kanka ödülü al.
Git git son 5 saniye pratik.
5 saniyem var, alabilir miyim?
Kanka niye almadın ödülü?
Aa!
Hayır.
<laughs>
<chuckles> Başaramadık mı yine?
Yo, ben ödülü aldım sayıyorum kendime. Ne ödülü verecekti ki?
Pratik bitirdi sonuçta. Sona kadar gitti canım.
Evet. Arkadaşlar doğru kapıyı seç oyunundaydık Roblox'ta. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.